Gümüş Mahallesi, Gümüş Beldesi ve Gümüş Köyü efendim. Burası Amasya ilimizin Gümüşhacıköy ilçesine bağlı şu anda mahallesidir efendim. Gümüş, Selçuklulardan kalma yerleşim olan çok eski bir tarihi olandır. Yani Gümüş ismi de bu gördüğünüz dağlardan gümüş madenleri çıkarılıyor bu zamanında. Bu yönden de buraya gümüş demişler. Ayrıca bir yer daha var, maden denilen yer. Burada da Amasya'nın Gümüşhacıköy ilçemizin ve köylülerimizin simgesi olan kadınlarımız var efendim burada. Doğal kıyafetiyle beraber. Burada köylümüz var, erkek var efendim. Biliyorsunuz ki Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk der ki, Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türk milletinin efendisi çiftçilerimizdir. Bu yönden çiftçilerimize, öğretmenlerimize her zaman çok değer ve çok saygı duymamız gerekiyor efendim. Şimdi Gümüş mahallemizi, Gümüş beldemizi, köyümüzü hep beraber gezeceğiz. Çünkü burada çok büyük tarih yazıyor efendim. Çok büyük bir tarih yazıyor ve çok büyük tarihi eserler var. Gümüş'ün tarihi evleri efendim çok güzel. Kerpitten yapılan doğal evlerden biridir. Burası Türkiye Cumhuriyeti Gümüşhacıköy Belediyesi tarafından restore edilmiş efendim. Tarihi camilerimiz efendim. Darphane Camisi, Görgüç Rüstem Paşa Camisi. Rüstem Paşa Camisi 1426 yılından günümüze kalan çok özel bir camidir. Camimiz Osmanlı'nın tarihi eserlerini şey yapan ve motifleri taşıyan çok özel bir camimizdir. 1426 efendim. Tarihi camimiz. Bu da meşhur gümüş suyu efendim. Ayrıca gümüşün içinde çok özel bir kaynak su var. Yaklaşık 2000 metre yüksekten geliyor. Bunun lezzeti, tadı Türkiye'de de dünyanın hiçbir yerinde yok. Hastalıklara bilimsel olarak ispatlanmış raporlar olan çok özel bir çeşme var efendim. Gümüşte efendim. Her türlü hastalıkta şifa olan çok özel bir su efendim. Gümüşte sadece. Tarihi Ulu Çınar'ımız efendim. Yaklaşık 700-800 yıllık Ulu Çınar efendim. Ağacımız. Kulakçı Dede Türbesi efendim. Tarihi tarım aletleri efendim. Gümüşte. Gümüşün tarihi kapısı efendim. Köy evlerin kapısı. Evin sahibi annemiz de diyor ki burası 500 yıllık kapı diyor efendim. 500 yıllık kapı. Gümüşte sadece. Darphane Camisi Selçuklularda ve Osmanlı İmparatorluğu'nda gümüş paranın basıldığı yerdir. Daha sonra burasını camiye çevirmişler. İsmi de Darphane Camisi olmuş efendim.
Bir köy evine çat kapı yaptık efendim. Burada da kadınlarımız, annelerimizin yaptığı bayram hazırlığı var efendim. Burada çok özel bir şey var. Tarihi somun ekmek efendim, köy ekmeği. 7 gün bayatlamayan alt tabiri ekşi maya ekmeğidir efendim. Afiyet olsun.
Ekşi mayadan yapılıyor.
Teşekkür ederiz efendim değerli bilgileriniz için. Dünyada ve Türkiye'de ilk ve tek çay evi. Sadece Gümüşhacıköy ilçemizde Gümüş Mahallesi'nde efendim. Çay evi. Çay evi, çay evi. Herkesi bekliyor. Çok özel çayları var. Murat Usta'dan efendim. Afiyetler olsun. Evet arkadaşlar, geldik Garip Hafız Parkı'na. Tarihi kokan yer. Doğal ve tabiatın içinde çok özel bir park efendim. Ulu Çınar'ın altında. Tarihi çeşmemiz ama suyu yok. Osmanlı İmparatorluğu'nun kalma tarihi medresemiz efendim. Eğitimin görüldüğü medrese efendim. Çok güzel. Tarihi medrese efendim. Osmanlı İmparatorluğu motiflerini taşıyor. Osmanlı'nın motiflerini taşıyor efendim. Bu da türbesi efendim. Mezarı. Tarihi eşyalar efendim. Köylülerin kullandığı tarihi eşyalar. Tarihi medresemiz ayrıca parkın yanında efendim. Doğalın içinde efendim. Arkadaşlar, doğayı sevenler için, doğa yürüyüşü yapmak isteyenler için çok özel bir yer. Gümüş Mahallesi'nde efendim. Çok güzel. Doğalı iç içe efendim. Bir tarih var. Tarihi eserler var. Tarihi eserler var.
Maden camimiz Osmanlı zamanında kilisemiz, manastırımız efendim. Daha sonra camiye dönmüştü. Biliyorsun Gümüş Ermenilerin ve Rumların, Müslümanların bir arada yaşadıkları Selçuklu'dan bu yana Osmanlı İmparatorluğu'nun beraber yaşadıkları çok özel yerlerden biridir. 1920'den sonra burayı camiye çevirmişler. Şu anda kapalı olduğu için içeri giremedik ama burası tarihi bir manastır efendim. Gümüş'te. Burada çok güzel yeşillik alan olan bahçesi efendim. Tarihi tarım aletleri efendim. Tarım aletleri, tarihi eserler bunlar. Osmanlı İmparatorluğu'ndan kalma tarihi tuvaletler efendim. Eski usul ve tarihini koruyor. Tarihi tuvaletler. Bir yerdeyiz efendim. Çok özel bir yerdeyiz. Önder Usta'nın yerindeyiz efendim. Buyurun Önder abicim, Önder kardeşim. Burası çok özel bir yer. Buyurun.
Tarihi hamamımız. Bura maden hamamı diye geçer. Eski tarihten kalma bir hamamdır.
Evet.
Yaklaşık buranın maden işçileri bu hamamda yıkanıyormuş. O dönemlerde yapılmış bir hamam. Daha öncesi de var buranın.
Tabii buyurun.
Şapel diye söyleniyor. 3 döneme ait taşlar var zaten belli yeri olduğunda.
Evet, belli oluyor taşlar, şekillerden. Birebir korumuşlar.
Evet. Evet, burası Ermeni hamamı ve Rum hamamı diye geçiyor. Rumlar zamanında yapılmış burası.
Zaten Gümüş, Ermeni Rumların ve Müslümanların silik tabiriyle Türklerin beraber yaşadığı özel bir yermiş.
Evet, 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 evet.
Evet, buyurun Önder kardeşim.
Evet. Ya burası gümüş ocağındaki çalışanlar için özel olarak yapılmış bu Rockefeller'ın babaları ve ortak işletmecisi olan Yunanlı Leonardo Batarzi tarafından yapılmış bir hamam.
Evet.
Kiliseyle birlikte aynı dönemde yapılmış bu hamam.
Ama şu anda o camiye dönmüş. Maden camisi.
Camiye dönmüş, evet.
Biraz önce çekim yaptığımız yer. Evet.
Evet, kısacası böyle işte. Halka açılmış, belediyemizin yardımıyla açtık.
Buradaki özellikler ne olur?
Şu anda işletiyoruz.
Buradakileri anlatır mısın kısaca?
Buranın, evet, burası dağdan gelen suyla ısınıyor.
Hangi dağımızdan geliyor? Suyun bir özelliği var mı?
Niyaz Baba'nın suyu diyorlar ama suyun herhangi bir özelliği yok. Dağ suyu temiz, güzel bir su.
Bu sırada da Hamamözü'ne giden yolda da Gümüş mahallemizin çok özel suyu var ve o su da insanlara bayağı şifa olarak faydalıymış.
Kaynak suyu. Evet. Alkalin değeri yüksek, pH değeri yüksek bir sudur.
Evet. Duydunuz mu arkadaşlar bak.
Güzel.
Değeri çok yüksek.
Evet. Böbrek taşlarına falan iyi geldiği söyleniliyor.
Oo, çok güzel.
Gelen su buraya geliyor. Burada ne oluyor Önder kardeşim?
Evet, burada içeride belediyemizin yaptırmış olduğu bir serpenti denilen bir demirden, profilden yapılmış su var. Oraya soğuk su giriyor.
Evet.
Sıcak su olarak haznaya boşalıyor. Buranın adı Külhan. Külhan'da da işte odun yakıyoruz.
Evet.
O şekilde değerlendiriyoruz.
Artı meşhur olarak da göbek taşı var.
Var, evet. Tarihi bir hamam olduğu için var.
Evet.
Herhangi bir tarihi dokusuna herhangi bir zarar verilmeden içerisi aynı iki gün gibi işletmesi devam ediyor.
İlaveten arkadaşlar, canlar, dostlar, buraya davet edelim mi Önder kardeşim?
Tabii tabii, kesinlikle gelmeleri tavsiye ederim. Gümüş'ün çok güzel tarihi yerleri var.
Evet.
Tarihi zenginliği çok fazladır.
Çekimleri yaptık onu.
Tarihi değerleri çok fazladır. Kilise, manastır, darphane, medrese, saray, hanlar, hamamlar Gümüş'ümüzde mevcut. Çok
Evet arkadaşlar, bir de ayrı bir özellik anlatıyor. Çok güzel. Özellikle doğayı sevenler için, yürümeyi sevenler için.
evet.
Evet Önder kardeşim.
Kuş bakışı şekilde yürüyerek yaya gidilebilen bir yerdir. Kuş bakışı, yani Gümüşhacıköy, Gümüş'ün her tarafını görebilirsiniz. Kale diye geçer.
Kaç kilometre parkur?
Güzel bir yer. 12 kilometre.
Oo, bayağı güzel. Bir şey daha var dedin. Evet.
Yamaç paraşütüne uygun yerdir. Gayet rüzgarımız da vardır. Kalemiz de mevcuttur. Yüksek dağlarımız da vardır. Doğayla birleşmiş bütün bir yerdir. Güzel bir şehrimizdir.
Evet arkadaşlar, herkesi Gümüş Mahallemize, Gümüşhacıköy ilçemiz Gümüş Mahallesi'ne bekliyoruz. Önder kardeşim, değerli fikirlerin için, güler yüzüne sakin teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Bu sırada kitabımız kalmadı. Bayramın 3. günü birine söz verdim. Sana da özel bir kitap getireceğim. Okudukça Kırmızı Elma 05 YouTube kanalını anarsın.
İnşallah. Beklerim.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet.